Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben esnafım burada, Müslüm Baydoğan, ayakkabıcıyım ben burada.
Burada e, vatandaş olarak nasıl bir seçim sağduyusu yapmak istersiniz?
Ya herkes rayına hürdür yani burada herkes sağduyulu olmaya çağırıyoruz. Yani öncelikle milletimizi. Herkes rayına hürdür yani kendi iradesini, kalbinin sesini dinleyerek oy vermesini istiyoruz yani. Böyle yani taşlanmadan, sessiz sedasız güzel bir seçim olmasını istiyoruz yani.
Efendim merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Altundağ.
Burada seçime iki gün kaldı. Bur- bununla ilgili ne çağrı yapmak istersiniz?
Yani e, seçim tabii ki Türkiye'nin bir savaş sonucu değildir, bir seçimdir. Bütün insanlarımızın sağduyulu olmasını istiyoruz. Kimin ne tercihte bulunuyorsa insanlarımız saygı göstermek zorundadır. Bir zorunluluktur. Biz e, en iyi olmasını temin ediyoruz. Tabii ki Türkiye'de şu anda mevcut sistemden e, çoğu insan rahatsızdır. Biz e, bu sistemin değişim taraftarıyız. Ve e, değişim için sandığa gitmesini istiyoruz. Talebimiz budur.